Benim yüzümden ailesi dağılacak. Çok mutsuz olacak Esat.
Gülben, az önce bana tek umudum sizsiniz dedin. Ne demek istedin?
Yani eğer ben iyileşirsem, yani böyle normal bir kız, normal bir gelin olursam, bir de bunu onlara ispat edersem, belki o zaman beni kabul ederler. Esat'a sırtlarını dönmezler o zaman. Ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ablam annemin hayaletiyle yaşıyor. Onun gibi olmaktan çok korkuyorum. Zaten her şeyi o mahvetti. O delirtti ablamı. Esat'ların evinde. Ben delirmeyeyim ne olur. Bana, bana yardım eder misiniz? Ben delirmeyeyim. Bir daha annemi, bir daha annemi görmek istemiyorum. Yoksa hiçbir zaman iyileşemem. Hep sülüklü kalırım.
Gülben, sana burada birlikte yardım edeceğiz. Sen ve ben birlikte. Yeter ki vazgeçme, pes etme. Ben hep burada olacağım.
Gerçekten mi? Yani... Ya sıkılırsanız benden?
Yok, o mümkün görünmüyor. Çünkü seni dinlemek, seninle sohbet etmek çok güzel.
Ya sizde de öyle. Ben şey... E, ben, e, ben artık gideyim o zaman ben.
Tamam ama seni tekrar görmeyi çok isterim. Sen çok cesur bir kızsın. Azimlisin. Sandığından çok daha güçlüsün. Bazen içimize attığımız acıları, sıkıntıları biz anlatamadığımızda beden anlatmanın bir yolunu bulur. Dilimizin söyleyemediğini bedenimiz söyler. İsyan edemediklerimize bedenimiz isyan eder.
Ya, yani nasıl? Yani ben dertlerimi anlatmıyorum diye mi altımı ıslatıyorum yani?
Bunları dillendirdiğinde, bedeninin neye isyan ettiğini anladığında her şey değişebilir Gülben. Anlattığında ne olduğunu beraber görelim ister misin?